Ben bir kahve alabilir miyim?
Ne alırdınız?
Kahve. Acı. Acı kahve. En acısı. En acısı. En az hayat kadar acı olsun. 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 En az hayat kadar acı olsun.
Pardon, fotoğraf çekebilir misin? Teşekkür ederim. Of, gerizekalı ya.
Abi be, 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 lira verir misin?
Ah. Sen bunu al.
Çok üşüyorum.
Al kardeşim. Hatta sen bunu da al. Hatta bunu da al.
Şunu da alayım mı?
Al bunu da al. Al. Al hepsini al. Bunu da al. Hatta bunu da al.
Ay be, ne adamlar var be.
Sen mi yakaladın abi hepsini ya? Dokunabilir miyim? Rastgele abi. Gel abi ben çıkarayım. Nereye alıyorsun? Ver abi diğerini abi. Başka yardım lazım mı abi? Heh.
La herkes seni merak etti. Neredesin ya?
Bana ne oğlum insanlardan? Bana ne herkesten?
La oğlum. Neredesin? Nerede?
Galata Köprüsü'ndeyim.
Ya kulesini komple. Köprüyü sana. Bekle. Bekle oradan, hiç ayrılma bir yere.
Tamam gel al. Üşüyorum zaten.
Durum var ya. Böyle böyle öyle ya. Köprü diyeceksin bana ya. Hadi. Ne yapıyorsun amına koyayım? Ne bu?
Ne amına?
Gerizekalı. Al şunu giy.
Üşümüş.
Balıkçıları mı dikizliyorsun?
Şöyle. Şöyle.
Yürü. Mal. He, sendrom değil mi amına koyayım? Yine ne sendromu? Cuma mı, pazar mı, pazartesi mi? Yok pazartesi sendromu, yok cuma erken başladı, yok trafikte kaldım, yok pazar yarın iş var sendromu, yok yağmur yağdı yine sendrom. Ne bu sendrom ya?
Ne sendromu amına koyayım ya?
Nedir bu kendini kahrettiğin ya? Gel ottan boktan sebeplere şey yapıyorsun. Doğru düzgün bir şey yapayım sana. Moralin yerine gelsin.
İşe yarayacağını sanmıyorum.
Bak.
Ne o?
Krem şanti, bir bardak süt. Güzel bir krem şanti yapıyoruz ilk önce. Ha, bunu izlerken bile adam sendromdan çıkar zaten.
Bayağı çıktım amına koyayım. Çığırımdan çıktım.
Midem mi bulanıyor?
Midem bulanıyor tabii. Günlerdir içiyorum.
Allah'ım. İyi oldu.
Çok mutlu oldum.
Tamam. Bardakları önceden ısıtıyoruz. Bardaklar sıcak suda bekliyor. Krem şantimiz zaten soğuğa aldık. Süt koyacağız. 2 bardaklık kadar. 2 paket o küçük kakao tozlarından, sıcak çikolatalardan.
Bir miktar da dışarı atmamız gerekiyor herhalde.
O benim sıyırmam için. Normal. Sıcak sütle beraber karıştırıyoruz.
Ben ölüyorum, bitiyorum diye adam bana sıcak çikolata yapıyor ya.
Tamam. Hazır mısın? Birer siyel şeker şurubu. 2 siyel kadar black rum. Kendime 3 falan koydum. Sana zaten alkol yaramıyor. Süper. Şimdilik. Al bakalım Cosby Show. Al üstüne de biraz muskat. Sevgilini değil her şeyi unutturur. Ağzınla içiyorsun.
Ki bunda da burnuma girecek yine krem şanti. İnadına krem şanti burnuma sokmaya çalışıyorsun.
Olay o zaten, böyle burnuna değdirmeye çalışıyorsun. Güzel olmuş değil mi?
Neye üzülüyordum ben ya?
Bir daha artık köprüye balık tutmaya gideriz.
Ha, gideriz.
Artanıyla da ben şey yaparım. Şey yaparım. Yani şey yaparım. Hatta ben şey yapayım ya.
Make some noise!
Kardeşim benim. Yo, onunla takılmak zorunda değilim. Ben gelirim ya.